Hepinize selamlar dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Nishiki Nishio'nun birinci stage'ine gelen rework'ün showcase'ini yapacağım. Arkadaşlar, birkaç video önce biliyorsunuz rework'ün geleceğini duyurmuştum. Ve bugün geldi. Tam da videolarda gösterdiğim gibi olmuş. Skill'lerini de göstereceğim. O günlerde skill'leri tam belirgin değildi. Video geçmeden önce arkadaşlar ufak bir uyarım var. Birazcık hastayım. Arada bir böyle burnumu çekebilirim. Kötü sesler gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Nishiki Nishio'muz açılışı şu şekilde. Kuyruğundan yılan gibi çıkıp bacağına dolanıyor. Kapanış da bu şekilde. Dediğim gibi tam olarak videolarda gösterdiğim şekilde olmuş. Koşma zıplama animasyonları bu şekilde. Yürümesi de bu şekilde, sanki bacağında bir yılanla dolaşıyormuş gibi. Hemen bence skill'lerini göstereyim size. Arkadaşlar, click skill'i şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekilde bacağından bacağından yılanı savuruyor. Değişik değişik animasyonlar var. Rakip yakınsa birazcık üstüne gidiyor gördüğünüz üzere. Güzel olmuş bence bu skill. Hemen E skill'ine geçelim arkadaşlar. E skill'i de şu şekilde yüklenmedi ama rakibin üstüne gidip bir döner tekme savuruyor. İlk click skill'ine biraz benziyor. Yine rakibi yakındaysa üstüne gidiyor. Tekrar gösterecek olursak şu şekilde. Bildiğiniz rakibi uçan döner tekme atıyor. Ne kadar uzaktan gidiyor bir kontrol edecek olursak bayağı uzaktan yakalıyor gibi. Hemen R skill'ine geçelim. Arkadaşlar, R skill de bu şekilde. Ne yaptı tam göremedim ama. Galiba rakibe yaklaşmak için dash atıyor. Bakayım. Evet arkadaşlar, bu skill'e kullanırken ne tarafa, hangi yön tuşuna basarsanız o tarafa gidiyor. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu bir hasar vermiyor galiba. Yanlış anlamadıysam. Gördüğünüz gibi rakibin içinden geçiyor ama hasar vermiyor. Bildiğiniz dash skill'i rakibe yaklaşmak için. Hemen şimdi F skill'ine geçelim. F skill'i tam yüklenmeden bir daha göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, hangi Kagune'deydi bu? Kaneki'nin rework'ü vardı. Hangisiydi bu ya? Stage 3'üne rework gelmişti. Böyle örümcek ayaklarının üstünde yere vuruyordu pat pat. Ona benzemiş birazcık. Bir de Nishi'nin eski halindeki bir skill'ine benzer yapmış. Kuyruğuyla böyle zıplayıp adamı vuruyordu. Tabi bunlar da partiküller falan efektler de koymuş. Hasar da bayağı güzel olmuş.
Bu şekilde vuruyor arkadaşlar. C skill'i de yok. Ve son olarak blow yani T skill de şu şekilde arkadaşlar. Bacağıyla şey yapıyor böyle. Çok havalı duruyor lan. Şu şekilde yerde bekletiyor. Baya güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Nishi'miz bu şekildeydi. Ve de son bir göstermek istediğim şey de Nishi boss'umuzda yenilenen Nishio'yu kullanıyor. Zaten bunu Nishiki'nin boss test videosunda gösteririm arkadaşlar. Showcase'imiz bu kadardı. Umarım video bilgilendirici ve eğlenceli olmuştur. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.